on beş Temmuz'a dair sizce o kanlı ihanet girişimi tüm teferruatlarıyla aydınlatıldı mı? Yoksa hala karanlıkta çok ayrıntılar var mı? Aslında soru basit ve bunu her on beş Temmuz'un sene-i devriyesinde olsun, her ihanet girişiminden söz edildiği an olsun sorguluyoruz. Ki her sorgulamada kafamda deli sorular ikmale gelmiyor değil. O da şu, ya darbe girişimi başarılı olsaydı ülkeyi kimler yönetecekti? En basit ifadeyle Cumhurbaşkanı kim olacaktı? Ya da başbakan? Malum o dönemde ülke parlamenter sistemle yönetiliyordu. Meclis başkanı kim olurdu? Kabinede kimler yer alıp bakanlık alırdı? Hele ki Genelkurmay Başkanı, İçişleri, Milli Savunma Bakanlığı, tabi Maliye Bakanlığı koltuğunda kim oturup ekonominin patronu olurdu? MİT'in başına kimi getirirlerdi? Diyanet İşleri Başkanlığı'na kimi getirirler sorusu kadar iktidar ve muhalefetteki partilerin liderlerinin, sözcülerinin konumu ne olurdu? C H P bir bütünlük içerisinde parti olarak konumunu korur muydu? İttifak mı ederdi? H D P, D E M işin neresinde kendisini konumlandırırdı? AK Parti'nin varlığına ne hüküm verilirdi? Kapatma mı, Yassıada zindanı mı? Erdoğan'a nasıl bir muamele çekilirdi? İşte bu deli sorular ve tabii ki isimler belirlenmeden, yanıt bulmadan ki o gecenin sabahında kozmik odalara sızanların ellerindeki listeyi de hatırlayınca der demez insan soruyor. Bu kadar uzun süre geçmesine rağmen hala bu isimler gün yüzüne çıkarılmadı. Neden? Bunların maskeleri düşürülmediği sürece on beş Temmuz hiçbir şekilde aydınlandı, aydınlatıldı denilemez. Sizce? Kim darbeden yana? Yeri gelmişken C H P'nin devrik lideri hali hazırdaki genel başkanı arasında on beş Temmuz sorgusu yapılırsa sizce kim yandaş çıkar? İsterseniz biraz açıklık getirelim. Hani bir söz vardır, yiğidi öldür ama hakkını ver. O gece meclisteki canlı yayında öne çıkan isimlerden biri tartışmasız Özgür Özel'di ve on beş Temmuz'a hep hain darbe girişimi diyendir. Peki Kemal Kılıçdaroğlu neler yaptı? Darbe gecesi tankların arasında sıvışarak kaçtı. Sonra belediye başkanının evine gitti. Orada kahve içip televizyondan canlı canlı darbe girişimini izledi. Ne bir tepki, beyan, açıklama yapmadı. Nihayetinde çıktı, iki yüz elli iki kişinin ölümüne, binlerce kişinin yaralanmasına neden olan ihanete kontrollü darbe dedi. Garip olan da şudur, Kılıçdaroğlu dışında kontrollü darbe kelimesi kimsenin ağzından çıkmadı. Hatta Darbe Girişimi Araştırma Komisyonu'nda yer alan partili üyeler dahil.
Bilakis tam bir fikir birliğiyle irdeleyerek sorguladılar o ihaneti. Ne zamanki rapor hazırlanıp bütünlük alınca tek kelimelik bir muhalefet şerhi konuldu, o da kontrollü darbe. O gün C H P'nin kudretlisi kimdi? Elbette ki Kılıçdaroğlu. Bu dersin, sözün, beyanın hikmetini kimden almıştı dersiniz? Hamburger yemeye gittiği yerden almıştı. Neyse, işin özü itibarıyla bir hatırlatma bizimkisi. Tabii merak etmiyor değilim. Pazartesi günkü etkinliklerde kimler nasıl bir saf alacak, ihanete ne diyecekler diye. Bizi de fişlemişlerdi. Mevlütelerinde biz de fişlenenler kategorisindeydik. Olmaz mı? Neyse, hiç şaşırmadım. Niye derseniz yirmi sekiz Şubat'ta andıçlamışlardı. Makam, mevki, iktidar gücüyle oluşan her türlü hukuksuzluğa alışkın bir kere. Ki her dönemin kendisine has cezasızlık hakimiyeti var olunca hakikatler tukaka edilir. Ne hak, ne hukuk, ne de adalet işler. Yasalar var, lakin uygulayan yok. Ötesi malumunuz. Bu kentin huzurunu bozamazsınız. Birileri yine birilerinin namı hesabına mıdır? Yoksa kendi hesaplarına mı? Veyahut siyasi ideolojik bir gayretin ateşi mi? Yahut rant odaklı bir gayret mi? Her neyse bilmem. Ama şeytani hesapları icra etmeye başlayan bir grup yapı kendini gösteriyor. Ki önceki gece peş peşe tarihi Sur ilçesinde ses bombalı ve silahlı saldırının yaşanılır olması bu minvalde manidar. Bu ve benzer hadiselere geçmişte aşinaydık. Ama son yıllarda sağlanan huzur, güven ve istikrar ortamıyla pek sıradan gelmiyor bu olay artık bize. İlla ki ileriye dönük bir hesap var. Tabii bu olayların odak noktasıysa kentin huzurunu, güvenini bozmak. Özellikle de tam da turizm mevsiminde vuku bulur olması çok yönlü bir terörizmdir diyorum. Vurdulu, kırdılı bir macera değil. Kim ve kimler hali hazırda meçhul. Her ne kadar kent efsanesi söz konusuysa da gizemli. Siyasi mi, rant mı, çete çökmesi mi? Hepsi var diyen de var. Tek tek sıralayan da var. Her neyse lanetli bir şekilde kent dinamikleri olarak tavır ortaya koymamız gerekir böylesi kirli hesaplara. Ve şunu haykırmalıyız, bu kentin huzurunu kimse bozamaz diye tavır net olmalı. Umarız tez elden failler yakalanır, olaylar aydınlatılır ve bir daha yaşanmaması adına da caydırıcı bir ortam tesis edilir. Aksi durumda kaybeden şehir olur. Özellikle kent imajına yönelik çekilen operasyonel yıkıma geri dönüş olur ki maazallah hiç kimse tasvip etmez geriye dönüp baktığımızda. Vali Zorluoğlu geldi. Vali Murat Zorluoğlu hızlı geldi. Doğrusu gelişi haftaya bekleniyordu. Ama dün öğleden sonra Diyarbakır'a intikal etti. İntikaliyle birlikte Diyarbakır Valiliği mesaisine start vermiş oldu. Zor bir süreçte, zor bir görev. Her anı denge hassasiyetine sahip. Kolay gelsin, bize hoş geldiniz deyip hayırlı mesailer dileyelim. Günün sözü. Hükmü duygularınla verirsen ya incitirsin ya da incinirsin. Sen aklınla ver.